Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte nihayet Rockstar Games'in resmi bir şekilde paylaşmasıyla kesinleşmiş olan G T A altının duyuru videosuyla karşınızdayım. Evet, beklediğimiz o gün nihayet geldi ve G T A altı resmi bir şekilde Rockstar Games tarafından duyuruldu. Evet, geçtiğimiz saatlerde Rockstar Games'in resmi sitesi ve X ya da eski adıyla Twitter hesabında yaptığı açıklamayla birlikte Grand Theft Auto ya da kısaltılmış adıyla G T A serisinin bir sonraki oyununu resmi bir şekilde duyurdular. Ayrıca basit bir duyuruyla es geçmeyip Rockstar Games şirketinin yirmi beşinci yılına özel şirketin C E O'su olan Sam Houser da herkese açık bir bildiri yayınladı. Öncelikle videoya başlamadan önce çok hızlı bir şekilde size bizimle oynadığımız GrandRP'den bahsetmek istiyorum. GrandRP, G T A beşteki rol yapma sunucuları arasındaki en gelişmiş ve en büyük sunuculardan birisi oluyor. Oyun içinde bir aile oluşturabilir, telsiz üzerinden birbirinizle iletişim kurabilir, üç yüz ellinin üzerinde hem G T A araçları hem de gerçek modelli araçları satın alabilirsiniz. Bunların dışında oyunda birçok farklı türde işler bulunuyor. Örneğin polis, F B I, hükümet görevlisi, sağlık hizmeti çalışanı ve benzeri gibi yerlerde de rol alabiliyorsunuz. Ayrıca sunucuda oldukça kalabalık bir admin ekibi bulunuyor. Bu sayede de bir problemle karşılaştığınızda anında çözüme kavuşturuluyor. Oyuna kaydolmak ve indirmek ise çok basit. Hızlı bir şekilde videonun açıklama ve sabitlenen yorum kısmında verdiğim kayıt linkine tıklıyorsunuz. Açılan siteden kendinize ücretsiz bir şekilde bir oyun hesabı oluşturabiliyor. Ardından da oyunun kendi programını indirerek oyuna giriş yapabiliyorsunuz. GrandRP hakkında detaylı rehber videolar için kanala göz atabilirsiniz. Hepinizi GrandRP'de İngiltere iki sunucusunda bulunan ailemize beklerim. O zaman videomuza devam edelim. Şirketin C E O'su olan Sam Houser'ın Rockstar Games'in sitesi ve resmi Twitter X hesabından yaptığı herkese açık duyuru ise şu şekilde. Önümüzdeki ay Rockstar Games'in yirmi beşinci yıl dönümü. Dünya çapındaki oyuncularımızın inanılmaz desteği sayesinde gerçekten tutkuyla bağlı olduğumuz oyunları yaratma fırsatına sahip olduk. Sizler olmadan bunların hiçbiri mümkün olmazdı ve bu yolculuğu bizimle paylaştığınız için hepinize minnettarız. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Rockstar Games video oyunlarının kültürün diğer eğlence biçimleri kadar önemli bir parçası haline gelebileceği fikrinin üzerine kuruldu ve umuyoruz ki bu evrimin bir parçası olma çabalarımızla sevdiğiniz oyunlar yaratmışızdır. Aralık ayı başında yeni Grand Theft Auto'nun ilk fragmanını yayınlayacağımızı bildirmekten büyük heyecan duyuyoruz. Bu deneyimleri hepinize paylaşacağımız daha uzun yıllar için sabırsızlanıyoruz. Teşekkür ederiz Sam Houser. Anlayacağınız yaklaşık on senelik uzun bekleyişimiz nihayet sona erdi ve G T A serisinin bir sonraki oyunu artık çok daha yakın. Tabii yayınlanan bu duyuruyla birlikte elimizde kesin olabilecek çok fazla veri bulunmuyor. Zira yalnızca Aralık ayının başlarında yeni oyunun fragmanını yayınlayacaklarını açıkladılar. O fragman yayınlandığı vakit oyunla ilgili çok daha net bilgilere sahip olmuş olacağız. Örneğin çıkış tarihi ne zaman olacak, oyunda ne gibi özellikler olacak, grafik kalitesi, yeni araçlar ve benzeri birçok bilgiye öyle umuyorum ki yayınlanacak olan fragmanların en azından bir kısmına erişmiş olacağız. Tabii G T A altının Vice City'de geçeceği söylentileri de bulunuyordu. Muhtemelen yayınlanacak olan bu yeni fragmanla birlikte oyunun nerede geçeceğini de yüzde yüz olarak öğrenmiş olacağız. G T A beşin ne kadar başarılı bir oyun olduğunu, çıkışından on sene sonra bile en çok satan oyunlar listesinde olduğunu biliyoruz. Peki sizce yolda olan bu yeni G T A oyunu bu başarıyı yakalayabilecek mi? Yoksa son dönemde birçok oyunda görmüş olduğumuz büyük beklentilerin altında kalan bir çıkış mı gerçekleştirecek? Bu ve bunun gibi düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet, o halde videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni G T A oyununun fragmanı paylaşıldığı zaman detaylı inceleme videosunu da yine kanalda bulabileceksiniz. G T A altıya dair resmi ve doğru haberleri takip etmek ve destek olmak adına kanala abone olursanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.